Sosisim de hazır. Şimdi diğer sandviçime geçebiliriz.
We hope we pray for better days.
Evet arkadaşlar, ilk sandviçimiz hazır. Şimdi ikinci sandviçimize geçiyoruz. Ee, bu yapacağım sandviç arkadaşlar kumru. İzmir kumrusu. İlk önce salamlarımızı arkadaşlar böyle orta seviyede, çok kalın değil, çok ince de şekilde olmayacak şekilde yuvarlak yuvarlak doğruyoruz. Bu kadar salam yeterli olacaktır. Biraz sonra ben doğranmış sucuk aldım. Biraz da sucuk koyacağım yanına. Sonra arkadaşlar e, asıl malzememiz olan sosislerimi doğrayacağım. Küçük tombik sosis aldım arkadaşlar ben. İnce şeritler halinde doğrayacağız arkadaşlar sosislerimizi. Evet arkadaşlar, sosislerimizi doğradık ince ince şekilde. Şimdi ben siz derin bir tavada da yapabilirsiniz. Benim sacım olduğu için ben saçta yapacağım. Sacımda sosislerimi kavuracağım. Sonra sucuk ve salamımı pişireceğim. Ekmeğimi de burada pişirip burada şey yapacağım arkadaşlar. Öncelikle sosislerimizi atıyoruz. Bol yağla iyice kavuracağız arkadaşlar sosislerimizi. Biraz piştikten sonra arkadaşlar hemen kavrulduktan sonra çıkarıyorum. Tabağıma alıyorum hemen sosislerimi. Sucuk ve salamlarımı pişireceğim şimdi. Siz arkadaşlar kumrunun yanında e, patates de kızartabilirsiniz. Çok güzel, çok güzel yakışıyor ona. Turşu da koyabilirsiniz. Kornişon turşu ben kullanacağım. Yanında ya da içine istiyorsanız. Sosislerimi çıkardıktan sonra iyice bir sacımı yağlayacağım yine. Şimdi arkadaşlar sucuklarımızı dizeceğim.
Pişenleri çıkarıyoruz arkadaşlar. Bir tarafı pişse yeter zaten. Hemen pişen sucuklarımı çıkardım. Şimdi ekmeklerimi arkadaşlar güzel bir şekilde açacağım. Ekmeğimin içine arkadaşlar biraz tereyağı süreceğim. Sonra hemen sacımda kenarına alacağım. Evet, ekmeğimizi saca koyduk. Şimdi üstüne biraz sosisimizden yerleştireceğiz. Tereyağı sürdük biraz. Bol sotelenmiş sosisimiz. Üstüne hemen salamlarımı yerleştireceğim arkadaşlar. Sonra biraz sucuklarımı yerleştireceğim. Sonra arkadaşlar hemen tavamın kenarında kaşarımı biraz kızartacağım. Bunu göstermek için yaptım arkadaşlar sadece. Gördüğünüz gibi kaşarım böyle kızarıp sünecek. Biraz daha kızartabiliriz. Biraz daha kalın ve büyük doğrarsanız arkadaşlar. Kaşarım pişerken arkadaşlar ben hemen ekmeğimin üst tarafına Mayonezimi sıkacağım. Biraz da ketçapımı sıkacağım. Gördüğünüz gibi hem eridi hem kızardı kaşarım. Şunu yerleştirdim. Ketçap mayonezimi de sıktım arkadaşlar. Üstünü şu şekilde kapatıyorum. Oo, sıcak biraz. Şu şekilde hazır. Şimdi tabağıma yerleştirip servis edebilirsiniz arkadaşlar. Yanına dediğim gibi arkadaşlar siz e, patates kızartması ve kornişon turşu da koyabilirsiniz. Daha güzel olacaktı. Şimdi bir sonraki sandviçimize geçelim.